Kalk hele kalk, düğüne hazırlanacaksın.
Rahat bırak kızı!
Sen karışma ihtiyar. Kalk. Daha göreceklerin yeni başlıyor.
Kolay gele Aziz.
Hoş geldiniz ağalar.
Hoş bulduk abi.
Bütün şehir Fransız delegeyle özentilerini ettiklerini konuşur. Yaptığın iş her yüreğin harcı değildir Aziz. Büyük yiğitlik ettin.
Büyüklük yapıp gelmişsiniz. Var olun, eyvallah.
Davetine icabet edemedik. Ayıbımıza karşı hediyelerimizi kabul et.
Beni mutlu ettiniz. Var olun. Lakin lüzum yoktu.
Kabul et ki biz de sana yardım edelim. Can dostumuzun evladı. Senin yaptığından sonra kenarda kalmayı kendimize yediremedik Aziz. Aramızda bir karar aldık. Seni destekleyeceğiz. Lakin sana yapacağımız yardım hiç kimse bilmeyecek, hiç kimse duymayacak.
Monsieur Pierre, yeğenim Aziz'in yaptığı saygısızlık karşılıksız kalmayacak.
Elbette. Aksi düşünülemez.
Aziz'in atölyelerini açmasına asla izin vermeyeceğim. Bu şehirde ona bir hayat hakkı kalmadığını anlayacak.
No, no, no. No, Monsieur Galip. Aksine karışmayacaksınız. Aziz atölyelerini açacak. Sakin olun Monsieur Galip. Hayat akıllı oynaması gerek bir oyun. Herkes elimizin altında. Bankerler, tacirler, sancak valisi, emniyet müdürü. Bırakın çalışsın, çabalasın, ter döksün. Bu uğurda hayatını, umudunu ortaya koysun. Tam her şey oldu, her şey başarılı dediği anda... Boom.
Onun elinden bütün umudunu çekip alacağız. Çünkü bir insanın elinden alınacak en büyük şey onun umududur.
Maksude, burada ne işin var?
Kardeşimi görmeye gelemez miyim atölyeye?
Dün gece olanlardan sonra hala kardeş miyiz?
Kan bağı var aramızda. Etle tırnak nasıl ayrılmazsa biz de ayrılamayız. Aziz, çok zor şeyler yaşıyorsun. Biliyorum. Yaptıklarına hak da veriyorum. İnan çok üzülüyorum senin için. Lakin ben Adem'i vurma noktasına gelmeni kabullenemiyorum. Aziz okyaydan çıktı. Adem'le Dilruba resmi bir yola giriyorlar.
Bunu Dilruba mı gönderdi?
Ona hicran demeni istiyor bundan sonra.
Demek artık aramıza ayrılık girdi.
Başka bir çaresi yok Aziz, sen de biliyorsun.
Dilruba'ya söyle, kuşun bende ya da onda olmasının bir önemi yok. Ona eskisi gibi Neva diye seslensin.
İyi de beyim bu geçenkinin yarısı.
Onu dükkanımı basarken düşünecektin. Ahkam kesiyordunuz ya, gideriz diyordunuz. Beğenmediysen hadi git. Hadi.
Madem öyle ben de adamlarımı alır bakarım başımın çaresine Galip Bey.
Nasıl bakacaksın başının çaresine? Sen o Aziz'e mi güveniyorsun?
Devam et Mustafa.
Babam bana hep ne derdi biliyor musun amca? İnsanları kazanmak seni her zaman gerçek bir kral yapar.
Hı. Bir de karşıma geçmiş. Akıl veriyorsun öyle mi? Ben dün yaptıklarından pişman oldum. El öpmeye geldin zannettim. Ama senin derdin, zorun amcana kafa tutmak olmuş Aziz.
Haşa amca, sen benim atamsın. Sana saygıda kusur etmek istemem. Ama benim pişman olacak bir şeyim yok.
Bak sen, üzerinde emeğim, kursağında lokmam var. Adem'i nasıl dizimde büyüttüysem seni de öyle büyüttüm. Ama sen döner dönmez hemen benim karşıma dikildin. Hem de Fransızların önünde.
Buna beni sen mecbur ettin.
Bastığın yer kibirden yarılıyor. O teğmeni vururken de, çekip giderken de, dönüp gelirken de, dün karşıma dikilirken de hep aynı küstahlık. Yaptığın hiçbir şeyin nereye varacağını düşünmüyorsun. Ben af dileyeceksin diye beklerken gene karşımda küstahlık görüyorum.
Ben burada kalacağım. Babamın atölyesini açacağım. Bunun için de kimseden af dilemeyeceğim.
Ne geldin kapıma o zaman?
Benimle yürüyecekleri görmek için.
Kimsin sen Aziz? Sen kimsin? Soyadın Payidar olmasa, Edip Bey'in oğlu olmasan kim sana hürmet gösterecek? Şu hadsizliğini bile soyadına borçlusun sen. Ne zannediyorsun? Atölyeyi açacaksın diye bunca insan oluk oluk peşinden mi akacak? Bunların aldığı nefes bile benim. Hepsi bana muhtaç. Demek atanı karşına aldın. Öyle mi? Tamam. Yol senin. Yürü bakalım. Bakalım nereye varacaksın? Buyur.
Babamın bana daha küçükken öğrettiği ilk şeydi. İşçinin hakkını alnının teri kurumadan vereceksin oğul derdi. Onlar bizim elimiz, kolumuz. Soframıza konan her lokmada emekleri var. Kimsenin hakkını bekletme. Ben ilk bunu öğrendim babamdan. Çoğunuz onun yanında çalıştınız. Size beylik değil, babalık yaptı. Ben oğlu olarak onun istediği gibi davranacağım. Babam Edip Payidar'ın dokuma atölyesini yeniden açıyorum.